Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Matriks Bilgi Dağıtım Hizmetlerini inceleyeceğiz. Matriks'te son durum ne? Düşer mi, alınır mı? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında en son hareketlerde bir yükseliş sonrası ikili tepe ile gerçekleşen düşüş gözüküyor ve burada fiyat 45 seviyesine kadar gerilemiş. Sonra buradan kuvvetli bir tepki gelmiş. Trend çizgisine değmiş. Bakın dikkat edin. Trend çizgisine çarpmış ve tekrardan satışlarla geri çekilmiş. Dün de yine bir miktar alım gelmiş gibi gözükmüş ancak fiyat 46'dan toparlanmış. Bugün de 48 seviyesinde fiyatlanıyor. Daha önceki hareketlerine bakıldığında da burada manipülatif yükselişler ve geri çekilmeler görüyoruz ki burada bir tavan serisi söz konusu. Böyle hisselerde aslında çok işlem yapmamak daha iyi olacaktır. Ancak yine de dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Stop loss işlem yaparsanız iyi olur. Şurada genel görüntü itibariyle aslında bir trendi var. Zaten bu trendi kırılmasıyla beraber fiyat hareketleri terse dönmüş. Yani yükseliş trendi düşüş trendine dönmüş. Düşüş trendiyle birlikte aşağı yönlü fiyat hareketlerini sürdürmüş. Burada kanal takibi yapılabilir mi? Evet, kanal takibi de yapılabilir. Özellikle fiyatların tekrardan 45-24 desteğe gelmesi durumunda kısa vadeciler veya alsatçılar isterlerse risk alabilir. Çok ben böyle hisselerde işlem yapmayı uygun görmüyorum. Ancak bir arkadaşımız rica etti, onun için bu grafiği de paylaşıyorum. Teknik olarak bilgileri verip zaten bu konuyu da sonlandıracağım. Burada dediğim gibi net bir yükseliş trendi var. Yükseliş trendi sonrası da bir düşüş trendi gerçekleştirmiş. Fiyat ikili tepeyle geri dönmüş. Buradan alımlar gelmiş. Artık 45 burada dip bölgesi oluşmuş. 45 bölgesinde oluşan alımlarla 53 seviyesine kadar çıksak da tekrardan bu gördüğümüz kanal içine girememişiz arkadaşlar. Kanal içine girmemesiyle birlikte fiyatlar sadece tepki olarak kalmış ve tekrardan satışla desteğe çekilmiş. Şu andaki fiyatlamalarda 48 seviyesinde, yani kısa vadede uzun vadede burada iki rakam takip edecek. Özellikle 45'in altında düşüşler 41-40 seviyesine doğru devam edebilir. Onun için buradaki destek noktasına dikkat edin. Ancak bu seviyeler gelmesi durumunda tekrardan risk alınabilir. Anlık fiyatlama 48, düşüşlerin tamamen bitmesi için de 53 üstü gerekiyor. Fiyat buradan tekrardan yukarı yönlü hareketlerini sürdürebilir. Burada bir miktar pozitif bir fiyatlama gözükse de alıcılı bir mum var. Ancak bu alıcı mumlar alım iştahının devam etmesiyle 53'ün üstüne çıkması gerekiyor. 53'ün üstünde fiyatlar biraz daha rahatlar. Buradaki alçalan kanalda terse döner. Bu terse dönmeyle birlikte yeniden 53'ün üstünde 67-65 seviyesine doğru yükselişler görebiliriz. Eğer ki bu düşen kanalı da kırabilirse Uzun vadede de 71-72 seviyeleri mümkün olabilir. Tabii ki teknik olarak bu rakamlar olsa da bilanço tarafı da önemli olacak. Baktım 3. çeyrek bilançosu açıklanmamış pardon. İkinci çeyrek bilançosu da orta şekerli diyebiliriz. Özellikle burada 3. çeyrek bilançosu fiyatlar için önemli olacaktır. Düşüş veya yükseliş yönünde fiyatları etkilemesi mümkün gözüküyor. İyi bir bilanço fiyatları tekrardan en son zirvesine taşıyabilir arkadaşlar. Kısada 45-24 önemli destek ve yine kısada 53-35 önemli bir direnç arkadaşlar. Direnci geçebilirse yükseliş hareketi 65-67, devamında da 71-72 seviyesine doğru sürebilir. Ancak burada belli bir süre yatayda kalabilir. Şurada gördüğünüz gibi bir dinlenme dönemi de geçirebilir. V şeklinde toparlanma olursa yukarıdan alanlar için güzel olacaktır. Yataya bağlarsa biraz can sıkıcı olabilir. Şurada gördüğünüz gibi belli bir süre yatayda kalıp güç toplama da yapabilir arkadaşlar. MTRKS bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.